Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz e, Skoda Octavia'nın e, artıları, eksileri olacak. Bir buçuk yani bir buçuk diyorum, üç yıllık kullanıcı deneyimimle size bilgiler paylaşmaya çalışacağım. E, artıları neler, eksileri neler? Kendi deneyimlerimizi paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle e, <clears throat> kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kısa bir sürede üç yüz on beş aboneye ulaştık. Abone olan herkese teşekkür ediyorum. Ee, şimdi <clears throat> şurada not aldığım kağıtlar vardı. Önce Skoda Octavia'nın artılarından bahsetmek istiyorum. Sonra eksi yönlerine geçmek istiyorum arkadaşlar. Kağıtlarımı kenara koyayım. Bunlar eksileri, bunlar artı. İlk artısı bence performans. Ee, yani burada Skoda Octavia'nın iki modeli var. Yani iki motor seçenekli modelleri var. Biri bir sıfır motoru ve bir beş motor seçeneğiyle sunuluyor. Yani bir sıfırın da Yunus arkadaşım sağ olsun e, kullandı. O da benimkini kullandı. Ben de onunkini kullandım. Yani performans olarak bir sıfır da çok gerçekten yeterli bir performansa sahip. Yani Trabzon'da olmamıza rağmen hani hiçbir eksiklik hissettirmedi. Yaylaya çıkmak ya da ne bileyim yokuşlarda tırmanmak bir sıfırın yüklü halde de olsa bir eksisini görmedik. Ee, gerçekten çekişi güzel, performansı güzel. Zaten yüz on beygir güç üretiyor ve iki yüz Newton metre torka sahip biliyorsunuz arkadaşlar. Benim kullandığım araç bir beşlik, daha güçlü bir versiyon. yüz elli beygir güç bildiğiniz gibi iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. Yani Trabzon'un bu inişli çıkışlı yollarında gerçekten performansı çok çok iyi. C segmenti bir araca göre söylüyorum. Tabii daha yüksek motorlarla kıyaslamıyorum arkadaşlar. C segmenti bir araca göre motorun performansı, tepkileri, e, yükteki hareketleri, e, ben yüklü bir şekilde e, bagaj full dolu, araç dolu bir şekilde de uzun yolculuk yaptım. Yani özellikle Erzincan, Sivas, Gümüşhane dağlarını tırmandım. Hiçbir eksikliğini yaşatmadı. Yani düz zeminde gidiyormuşsunuz gibi performans sunuyor bize araç. Yani performansından gerçekten çok memnunum. E, motoru zaten e, V A G grubunun bildiğimiz bir beş e, T S I motoru. Herkes biliyor. Güçlü bir motor ve sağlam bir motor. <clears throat> Ve yıllardır bu motoru zaten V A G grubu kullanıyor arkadaşlar. İkinci bir artımız, e, bu kadar güce, bu kadar performansa rağmen yakıt tüketimimiz Gerçekten çok güzel bir seviyede arkadaşlar. Yani kışın altı buçuk, altı altı buçuk litreler arası gezerken sakin kullanımdaki kullanıcıya göre ve şehire göre değişir abi hocam, arkadaşlar. Bunu kıyaslamak için söylemiyorum. Kendi kullanıcı deneyimlerimi söylüyorum. İstanbul'daki bir adam kışın altı altı buçuk arası yakması biraz zor gibi geliyor bana. Sakin kullanım, hani trafikli bir kullanımda demek istiyorum. Ee, yazında beş buçuk, beş beş buçuk litreler arasında geziyorum. Ee, benim kullandığım güzergahta genel olarak e, şey yok, hani ışık yok, trafik yok ama tabii köye çıkma, yaylaya çıkma, işte Trabzon yolları biliyorsun, yani bilen bilir, eğimi çoktur. Buna rağmen yakıt tüketimi konusunda gerçekten benzinli bir araca göre çok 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 memnunum. Ee, üçüncü bir seçeneğim, yani üçüncü bir memnun olduğum konu artısı bagaj. Bagajın hatchback tarzında açılması ve yükleme hacminin gerçekten çok büyük olması. altı yüz litre gibi bir yükleme hacmine sahip bir bagajımız var. Ama bagajın altı yüz litre olmasının artısının yanında bir de camla beraber açılması gerçekten çok büyük artı katıyor. Ee, yükleme hacmi, büyük eşyaların yerleştirilmesi, koyulması gerçekten çok daha rahat oluyor ve bagajı gerçekten birçok C segmentinin bence en büyük bagajı ki D segmenti Superb'de beş yüz doksan beş litre vardı. Yeni kasasını bilmiyorum. beş litrelik bir fazlalık var bunda. E, iç hacmi de gerçekten hani C segmente göre geniş. Yani hiçbir uzun yolda yaptık, bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Genel olarak rahat, geniş, diz mesafesi ve baş mesafesi güzel. Sunroof olmadığı için, e, cam tavan olmadığı için baş mesafesi de gerçekten kabul edilebilir bir seviyede. Çok rahat bir e, oturma e, düzenine sahip. E, bir diğer e, seçeneğimiz konfor. Süspansiyonlar hmm, biraz e, sert ayarlanmış. Yani nasıl diyeyim, tatlı sert ayarlanmış. Hafif bozuklu yollarda biraz tırtıklı yolları hissedebiliyoruz arkadaşlar ama yani bu konforu çok aşırı etkilemiyor. Genel olarak konforunun iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir de bu e, diğer bir seçenekte E-Tech sistemi, yani farklı bir yeni bir sistem, elektronik Mild Hybrid diye geçiyor. O sistemin de yakıt tüketimine çok büyük etkisi var ve çalışma prensibini ben seviyorum. Hani motorup kapanıp açılması, e, süzülmesi, yelken moduna girmesi, bunlar yakıt tüketimine ve sürüş konforuna etki ediyor arkadaşlar. Bu konuda da artıyım yani Skoda Octavia'da arkadaşlar. Diğer bir seçeneğimiz malzeme kalitesi. Malzeme kalitesini şunu şöyle söyleyebilirim. E, belki farklı yorumlar yapacak olanlar olur ama genel olarak C sınıfı bir araca göre malzeme kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorum. E, kapıların tokluğu, İşte iç, içteki yumuşaklıklar, kol kapılardaki yumuşaklıklar genel olarak iyi arkadaşlar. Ee, ve son artısını söyleyeyim. Hani diğer segment, yani diğer segment demeyeyim de diğer C segment araçlara göre bence görünüşünün çok daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Daha sportif ve daha güzel görünüyor arkadaşlar. Artılarını böyle paylaşabilirim. Ee, eksilerine geçecek olursak çok uzatmak istemiyorum videoyu. Eksilerinde de Eksilerinde yokuş inerken e, motor kapandığında E T E C sisteminde, yani yelken moduna girdiğinde yokuş kapandığında frene bastığımızda tekrar e, motor devreye girmesi için e, şanzıman de, motor devreye girerken şanzıman da vitese giriyor arkadaşlar. Yani motoru kapatıyor ve vitesi de şanzımanı boşa alıyor, ayırıyor. E, orada bir salınım yapıyor. Yani böyle araba böyle bir git gel yapıyor. Yani o benim bir eleştirim olacak bu konuda. Diğer bir eleştirim aslında bu Skoda Octavia için değil de e, daha çok V A G grubu için D S G eleştirim, yani şanzıman eleştirim. Yani özellikle yokuşlu Trabzon yollarında e, bazen e, özellikle yokuşta bazen trafik oluyor, ışıklarda falan. Bazen kararsız kalıp e, saçmaladığı oluyor arkadaşlar. E, o konuda da biraz eleştirim var. Işığı geçemedik. Yani şangırtı sesi zaten genel olarak var abi arkadaşlar bu segment şey D S G araçlarda. Sadece hani yalıtım daha de, üst segment araçlarda yalıtım daha fazla olduğu için, daha iyi olduğu için bunu duyma olasılığınız daha da e, azalıyor. Yani hepsinde kuru kavrama şanzımanların çoğunda bu ses, şangırtı sesi geliyor vites geçişlerinde ve bozuk yollarda. Ee, diğer bir benim yaşadığım bir se-, olumsuzluğu paylaşacağım. Ha, bu da o da bir şey. Trim sesi şu gövdenin bir yerinden, anlam veremediğim bir yerinden motor devri düşükken bir ince bir zırıltı geliyor arkadaşlar. Elimi değdirince o zırıltı kesiyor. Yani servise de götürdüm. E, kadranı söküp içine bakacaklarmış falan filan dediler. Elletmek istemedim ufak bir ses için. Hmm, diğer bir eksisi yazılımsal sorunlar olduğunu düşünüyorum ki çoğunu hallettiler diye tahmin ediyorum. Özellikle kırk sekiz volt arızasını hallettiler ki o çok yolda kalanlar oldu aracın ilk serisinde. Ee, bununla beraber tahrik sistemi, start stop hatası geri gibi hatalar oldu. Bunların da çoğunu hallettiklerini, yazılımla hallettiklerini düşünüyorum ama e, multimedya hatası hala alanlar var. Ben yaşamadım arkadaşlar. Benim yaşadığım sorunlar tahrik sistemi, e, kırk sekiz volt hatası yaşadım. S O S hatası ilk aldığım zaman yaşadım ve gerçekten çok can sıkıcıydı. Sıfır araba alıyorum. İstanbul'dan aldım. Geliyorsunuz yolda sürekli S O S hatası veriyor.
E, o biraz canımı sıkmıştı. Onu da güncellemeyle hallettiler diye düşünüyorum. Diğer bir e, eleştirim, yani C segmenti gibi Skoda Octavia aracında yani donanımsal olarak e, en azından premium pakette geri görüş kamerasının ve kör nokta uyarı sisteminin standart olarak gelmesini bekliyordum arkadaşlar. Yani bunu aracı aldıktan sonra standart olmadığını fark ettim. Aslında araşmış, araştırmıştım ama aracı aldıktan sonra standart olmadığını e, anladım. E, o biraz benim için eksi oldu, üzücü oldu yani arkadaşlar. E, kronik bir arızası var. Vites kolu arızası sadece Skoda Octavia için değil, tüm V A G grubu için e, vites kolu arızası kronik. Yani bunu hala çözemediler. Hala iki bin yirmi üç modelinde de, iki bin yirmi dört modellerinde de bu kronik e, vites kolu arızasını veriyor arkadaşlar. Hani bunun bir çözümü var. E, mikro şalterin içindeki bir parçayı, vites mekanizmasının içinde bir parça değişiyor. E, sürüşe hiçbir engeli yok ama o uyarıcının sürekli ekrana gelip git gelip gelip kapanması insanın canını sıkabiliyor. Yani e, eleştirilerim bu kadar. E, bir eleştirim daha var ama o da ne kadar eleştiri olarak düşünülür bilmiyorum ama garanti süresi iki yıl olması benim için gerçekten eksi. Yani diğer e, uzak doğu arabalarının beş altı yıl vermesinde bunda iki yıl olması gerçekten bence can sıkıcı bir durum. E, keşke bunda da dört yıl beş yıl olsaydı ve gönül rahatlığıyla e, binebilseydik o kadar uzun süreler diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.